Daima suçludur. Bu da benim suçum. Bak birbirimizi yemeyelim, tamam mı? Ben şimdi Fikret'i bırakıp sana geliyorum, tamam mı? Bekle.
Yok Yiğit'ciğim, hiç gerek yok. Hiç gerek yok, sen zaten karnını doyurmuşsun. Bizim yemekler zaten soğudu.
Tamam o zaman uzatma, sen gel yanımıza.
Ay yok, ben almayayım. Vallahi rahatınızı bozmayayım ben.
Ya Nur, Nur Allah aşkına bak.
Ben eve geçiyorum. Sen böyle doya doya yemeğini ye. Afiyet olsun size.
Ya Nur.
Bravo Yiğit ya. Bravo. Geri arama sen. Geri arama sen beni.
Ya çok üzgünüm. Ben arasam, ben konuşsam Nur'la.
Ya hayır hayır saçmalama, gerek yok.
Ya ama benim yüzümden şu haline baksana. Uf, ya nasıl unuttum söylemeyi? Çok kötü hissediyorum kendimi. Gerçekten çok üzgünüm.
Tamam canım, üzülmene gerek yok. Birazdan zaten kendine gelir o da, düzelir.
Ama seni ne kadar zor durumda bıraktım ya. Hay Allah. Ya Nur zaten bugün kötüydü, şimdi iyice kötü olmuştur. Hadi kalk biz gidelim. Hah. Ya bak şimdi iyice papara yiyeceksin ondan. Bu sefer aranız iyice kötü olacak. Hadi gerçekten kalkalım.
Ne demek papara mapara, ne münasebet. Yani ben burada oturup yemeğimi yiyeceğim. Allah Allah.
Ama bak sonra Nur'la kötü olursunuz.
<sighs> Bak Fikret'ciğim, sen daha beni tanımıyorsun. Ben öyle iki dırdırla koşa koşa eve gidecek bir adam değilim.
Eh, afiyet olsun o zaman.
Kapat ışıkları.
Konuşmaya geldim anne.
Çık dışarı.
Anne dinleyeceksin beni.
Şu efelenmeye bir bak. Bir de karşımda konuşmaya cesaret ediyorsun utanmadan, öyle mi?
Ne yapacaksın anne ya? Ha? Ne yapacaksın? Alt tarafı bir tokat daha atarsın. Ben artık alıştım.
Az bile. Senin aptallıklarından sonra sana attığım tokat az bile. Ama dur. Sen asıl tokadı hayatının hatasından yiyeceksin.
Anne. Anneciğim. Bak ben senin korktuğun gibi öyle Fırat'a kapıldığım için falan buluşmadım onunla.
Rezil. Anla şu adamın adını.
Ya sen hakaret etmeden dinleyemiyor musun beni ya? Ha? Dinleyemiyor musun? Sen ne zannediyorsun anne? Ne zannediyorsun ben gidiyorum gizli saklı onunla buluşuyorum bir şeyler mi yapıyorum zannediyorsun ya?
Kes sesini İclal. Yaşına başına bakmam, alırım seni ayağımın altına.
Al anne ya. Al anne al. Bu kadar hakaretine, bu kadar imana bir de dizine yatırıp beni dövmüşsün. Çok mu ya? Ha? Çok mu? Anne, bak ben senin korktuğun gibi bir şey yapmıyorum, tamam mı? Ben zaten o bebek olayıyla Fırat'la yapabileceğim en kötü şeyi yaptım.
Utanmadan karşıma geçip kabahatlerini mi sıralayacaksın? Yediğin halt yüzünden evimiz yandı. Yediğin halt yüzünden o yılanın avucuna düştün. Nikah masasından döndün. Yiğit'i neredeyse tamamen kaybediyordun. Ama bundan ders aldın mı? Hayır. Tabii ki hayır. Tövbe edip edebinle bir kenara çekilip oturacağın yerde o adamla gizli gizli buluşuyorsun. Ne düşünmemi bekliyorsun İclal?
Anne. Anne bak benim Fırat'a karşı bir şey hissettiğimi ima etmiyorsun değil mi? He? Öfkeden artık o gözlerin o kadar dönmedi değil mi anne?
Aptal! Gözü dönen biri varsa o da sensin. Yiğit'e olan hırsından gidip o adamın kolu...
Anne! Bak sakın anne. Bak sakın devam etme anne sakın.
Devam eden sensin İclal. Gözümün önünde hayatını mahvetmeye devam eden sensin.
Ya ben Fırat'a karşı hiçbir şey...
Hissetmiyorsun. O adama bir şey hissetmiyorsun ama oyununa geliyorsun. Ya onun hastalıklı duygularına sığındığının farkında değil misin? Adam aklını çeliyor, farkında değil misin?
Tamam. Her kadın sevilmeyi, beğenilmeyi hissetmek ister. Sen de bunu istiyorsun. Yiğit'in kalbinde açtığı boşluğu bu sefil herifin iğrenç duygularıyla dolduruyorsun. Ya bak sinsi sinsi kanına giriyor senin, farkında değil misin sen?
Anne bak yeter. Bak yeter anne, artık yeter.
Yetmez. Yetmez İclal, ateşle oynuyorsun. Yanacaksın. Hepimizin de ciğerini yakacaksın.
Sen çok abartıyorsun anne. Sen artık çok fena abartıyorsun.
Seni son kez uyarıyorum İclal. Bir daha o adama koşarsan seni sana bırakmam, ben yakarım.
Ne? Ne demek anne bu?
Yiğit'e onunla görüştüğünü anlatırım.
Sen beni, sen kendi kızını tehdit mi ediyorsun anne?
Fırat senin hayatını bitirecek bir bomba. Bana pimi çektirme İclal. Bunu bana yaptırma.
Ha yok Emin, ben trip falan atmıyorum ya. Yorgunum biraz.
Yok yok ben anladım. Sen bana bayağı bozuksun yani.
Sen bozulmamı istiyorsun galiba.
Ya bak şey yapalım mı Yağmur? Ee, bir beş dakika ben geleyim kapıya. Bir yüz yüze konuşalım biraz ha.
Ya gerçekten bak pijamalarımı giydim, yatacağım ben. Yarın görüşürüz.
Ya ama bak ben kendimi gerçekten çok rahatsız hissediyorum. Çok huzursuzum.
Ya gerçekten özür dilerim ama şu an senin için rahatlatacak hiçbir şey yapamam Emin. Tamam yatıyorum ben. Yarın konuşalım. İyi geceler.
Ya, ya... Ah be Yağmur ya.
Hayırdır, ne oldu? Ekildin mi?
Biraz öyle oldu.
Sizin ne kadar zaman olmuştu ilişkiniz?
İşte haftaya bir ay olacak.
Değişik.
Değişik mi? Değişik derken?
Ne bileyim yani böyle daha cicim aylarında ekilmeler falan. Garip geldi.
Ha yok ya, çalışıyor çocuk. Ama ekilmek derken lafın gelişi öyle söyledim.
Hı hı. Lafın gelişi. Neyse.
Sen uyuyacak mısın bu saatte?
Uzun bir gündü.
Bana ne oldu bilmiyorum. Ya kafam çok karışık, konuşamıyorum. Seni üzmek